Kî xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an, her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi.
Bugün de Condoleezza Rice Riçe dedikleri o aşağılık iki bin üçte bir demeci vardı. Amacımız, gayemiz Orta Doğu'da mezhep çatışmaları, mezhep savaşları. Bir taraftan harici toplulukları güçlendirmek, öbür taraftan Şia'nın hakimiyetini pekiştirmek ve ortada kalan ehl-i sünnet ve cemaat olan inancı, yani o müttedin, itidali ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam çizgisini takip eden Müslümanları zayıflatmak, güçsüzleştirmek, yok etmek. Çünkü şunu ben bir gerçek ve hakikat olarak gördüm. Orta Doğu'ya Amerikan emperyalizmi, Rus, Rus emperyalizmi veya Siyonist emperyalizm girdiği zaman tek direniş safları ehli sünnet ve cemaat olan gençlerdir. Her zaman onlar direndi. Bugün Mescid-i Aksa ve civarında gene ehli sünnet ve cemaat neredeydi? Ehli sünnet ve cemaat direndi. Nerede İran? Nerede Hizbu Şeytan? Nerede Hasan Nasrallah? Her seferinde ey Amerika, ey Çin, ey Rusya sizi yok edeceğiz deyip bugüne kadar tek bir eylem yapmayan, hiçbir şekilde ciddi bir anlamda varlık bile göstermeyen, tamamen mezhepsel faaliyetler yapan, tamamen takiyeye dayalı, yalana dayalı, ikiyüzlülüğe dayalı, aldatmaya dayalı, bize komplo kumpaslar kurmaya dayalı bir sistemden başka bir şey görmüyoruz.
Çekildi zemin dedi, behişti kibriyadan o dem dedi. Alemlerin sultanı her dem dedi. Ruhlar beden durmadan Ali dedi. Kalu belanın şahı Veli dedi. Hüseyin bizim canımız, Hüseyin, Hüseyin yar Hüseyin. Hüseyin bizim canımız, Hüseyin, Hüseyin can Hüseyin. Hüseyin bizim sevdamız, Hüseyin, Hüseyin yar Hüseyin.
Çocukluğumdan beri ben İrancılığın içindeyim. Sonuçta ben Abdülhakim Velioğlu ve merhum Şehit Hüseyin Velioğlu'nun da öz yeğeniyim ve çocukluğumda Neredeyse Şii olmaya doğru gittiğimiz bir süreci yaşamış insanlarız. Biz çocukken İran'ı İslam'ın kahramanı görüyorduk, İslam'ın halifesi görüyorduk. İran gelince İslam hakim olacak, İran ehli sünnet ve cemaat gibidir, sahabe gibidir. Onlar artık Şii taassupluluğunu çöpe atmış. Onların amacı gayet ümmetin birliği diyorduk ki biz çocuktuk, o kadar zekamız ermiyordu. Ama yıllar geçince öğrendik ki aslında bunların ehli sünneti, ehli sünnet ve cemaati kullanarak Şii yayılımı peşinde koştuklarını, o Kudüs gücü adı altında kurdukları yapının aynen bir zamanlar Haşhaşiler gibi, Fatimilerin Haşhaşileri gibi sadece İslam coğrafyasına yerleşmek, kümelenmek, örgütlenmek ve bizleri aldatıp aldatıp kullanmak, sonra bizim sırtımızdan Şiiliği yayıp Şii emperyalizmini yaymaktan başka bir şey olmadığını gördük. Gördük, geç değil. Bunu rahat olarak bilsinler ki her ehli sünnet ve cemaat elbette Şia'ya karşı mücadele verecek. Diliyle, düşüncesi ve fikriyatıyla veya halkın onlara kanmamasını vaazları ve nasihatleriyle bir şekilde bunu ortaya koyacak ve bu şekilde Şii yayılımı duracak ki elhamdülillah durdu. Suriye ve Irak bunu durdurdu. Şimdi Filistin davası üzerinden yeniden Şii yayılımının önünü açmak istiyorlar ve bunun için de muazzam cahil, ilimsiz, ferasetsiz, dirayetsiz, kendisini ehli sünnet ve cemaate atfeden çoluk çocuk Şii propagandası yaparak İrancılık, Kasım Süleymancılık oyunları ve tiyatroları üzerinden yeniden Şiiliği bize şirin, şeker ve bizi aldatacak bir zehir gibi bize yedirmeye çalışıyorlar. Ve gerçekten şunu hiçbir zaman Müslüman unutmayacak. Asla ve asla Müslümanın bugün Kasım Süleymani milyonlarca Siyonist bile öldürse, Suriye'de ve Irak'ta öldürdüğü mazlum, müstezaf kadın, çocuk, yaşlılar, alimler ve camiler ve medreseler ve halkların malları ve mülklerinde o çöreklendikleri, gasp ettikleri, talan ettikleri o coğrafyada öldürülen bir çocuğun bir damla kanına bile bedel değildir.
أنا من بغداد، أناديكم من بغداد. من ذا أصابك يا بغداد بالعين، ألست قد كنت يوما قرة العين؟ أنا أناديكم من العراق يا خليلي، هل في مصر عين حزينة تبكي على بغداد؟ لعلي أعينها. يا شيخ محمد، أنا كنت معتقلا عند آلاف من أهل السنة رجالا ونساء، وحملوني أمانة، قالوا لو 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 نفد من أهل الإسلام من ينصرنا، استنجد بروسيا، استنجد بأي إنسان ينقذنا. حملت نساؤنا سفاحا في السجون، قتل أهل السنة ومحمدا ونبيا، حرقت اللحى يا شيخ، وضع في أدبار الشيوخ. طلب مني أن أحكي نكتة على أم عائشة وعلى أبي أبي بكر، فأبيت فأبيت، فبصقوا في وجهي ووضعوا النجاسة على لحيتي. انقذوا أهل السنة ومحمدا ونبيا وإسلاما، حملت نساؤنا سفاحا.
حملت القدوة للسنة، القدوة الصالحة للسنة، جعلونا في الشوارع حرقونا لأن في عمر وبكر وعثمان وما منا من أصحاب رسول الله ونحن في السجون. قالوا احكي لنا نكتة عن عائشة، قلنا لا، فقطعوا أصابعنا وقلعوا أظافرنا. يا شيخ إني أحملك أمانة، اللهم اشهد إني بلغت. رأيت فتاة تغتصب وتقول والله أنا باكر، والله أنا حافظة القرآن، ثم قالت تنادي من يذهب إلى رسول الله ويقول عز الرجال عز الرجال، عرض رسول الله ينتهك يا شيخ. اسمع بلغتك وأنا لا زالت لا زالت أعراض الحرق على مكان حساس في جسمي، لأني فقط فقط ابني اسمه عمر وبنت اسمها عائشة. لقد حرقوا طفلا في الفرن ووضعوا عليه البصل لأن اسمه عمر، عمره ثلاث سنوات وقدموه لأبيه. ماذا؟ اللهم اشهد، اللهم انصرنا. هل من مغيث؟ أما من معتصم يغيث؟
Bunu her Müslüman anlamalı.
أما من ابن تيمية؟
Hangi Müslüman ister ehli sünnet ve cemaat olsun, ister Şia olsun, ister her ne tür fikirde olursa olsun kalkıp da İran'ın emperyal yayılımını, Şii yayılımını vahdet adı altında bize yedirmeye çalışıyorsa o haindir, o İslam'a ihanet edendir, o Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, Hazreti Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e, Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Hafsa'ya ihanet eden haindir. Şia peygamberin namusuna dil uzatan ve peygamber üzerinden yayılım sağlayan yeryüzündeki en aşağılık yapıdır. Sümme aşağı ey İrancılık yapan Suni, beş vakit namazını Şafi mezhebine göre veya Hanifilere göre kılan, Hazreti Ayşe'ye fahişe diyen insanlara kardeşim dersen vallahi sen peygamberin namusuna dil uzatan aşağılık bir adam
لماذا لماذا سميت عائشة بحمراء؟ حميراء تصغير حمارة، حميراء تصغير حمار.
واستمع إلى شيخهم الشيرازي وهو يقذف عائشة رضي الله تعالى عنها بجريمة الزنا.
زين، من جملة أفعال عائشة جريمة جنسية.
لا تخبرني عن هذين الرجلين، عن أبي بكر وعمر، ما تخبرني ذولا شنو قضيتهم. فقال عليه السلام: كافران، كافر من أحبهما، وفي نفس الوقت من يحبهما كافر، مو مسلم، كافر.
أسألك عن أبي بكر وعمر. فقال عليه السلام: فعليهما لعنة الله بلعناته كلها، ماتا والله وهما كافران مشركان بالله.
Olursun. Allah'ın Resulü senin kıyamet günü bu iftiralardan dolayı sizin de gırtlağınıza yapışır. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i cipt, tağut, kafir gören ve namazlarında onlara beddua eden, onlara lanet okuyan o Şiilerin bu İslam coğrafyasında, bu Suni cemaatlerin içerisinde, mazlum Kürt halkı içerisinde, Batı'da Türkler içerisinde, Filistin'de mazlum Filistin halkı içerisinde yayılımının önünü açan hangi cemaat ve hangi grup, hangi kişi ve şahıs, hangi makam ve mevkiperest bunun önünü açıyorsa o Allah'a ve Resulüne ve müminlere ve sahabeye, tabiine, etba'u tabiine, bugüne kadar Allah'ın şeriatı için mücadele vermiş, şehit olmuş bütün bütün mücahitlere, muvahhidlere, müminlere ve İslam'ın bütün değerlerine ihanet ediyordur. Bunu herkes iyi bilmelidir. Siz Şia'yı tanımamışsınız. Şia'yı bilmiyorsunuz. Şia'nın inancını bilmiyorsunuz. Şia'nın ne kadar kaypak, ne kadar kahpe bir zihniyete sahip olduğunu bilmiyorsunuz. Onların vahdetçilik hikayeleri altında ne pislikler çevirdiğini bilmiyorsunuz. Vallahi billahi tallahi bugün sizin liderleriniz eğer İran'ı savunuyorsa sebebi İran'da kıydıkları mute nikahlarıdır. Mute şahlarla çevirdikleri işlerdir. Çünkü Şia öyledir. Ya satın alır ya şantajla onu ele geçirir. Ben bunun örneklerini çok duydum, çok işittim ve çok kimseye de yaptıklarını biliyorum. Onun için Müslüman bir insanın kalkıp da Mescid-i Aksa ve Kudüs'ün zaferini Şia'nın zaferiymiş gibi Kasım Süleymani denilen hayatı boyunca bir Siyoniste tek bir el kurşun sıkmayan, sadece Orta Doğu'da Şiileştirme projeleri peşinde koşan ve İslami cemaatler içerisinde onların ikiyüzlülüğünü, pisliğini gören insanlara komplo, kumpas kuran, onları yeri gelince beşeri düzenlere ihanet eden, konumlarını o cemaatler içerisindeki Şii köpeklere attıran ve onların şehadetinin önünü açan hain yapılardan başka bir şey görmüyoruz.
Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun.
Kasım Süleymani bu ümmetin bağrındaki en büyük şeytandır. Nasıl ki Muhtar Sakifi çıktı, önce Hazreti Hüseyin'in intikamını almaktan bahsetti ama sonra peygamberlik neredeyse ilahlık vasfına kadar kendini götürüp bir zındık olarak geberdi. Bugün Şia'ya göre çok övülen bir şeydir. Aynı keza Abdullah bin Sebe, Allah ona lanet etsin. O nasıl ki İslam'da hulul dediğimiz Hazreti Ali'nin sümme aşallahu Teala olduğunu, Hazreti Ali'nin suretini Allah'ın indiğini, nuzul ettiğini, etekemiye büründüm Ali diye göründüm. Yani bu bizim cukkalı mukkalı ahmakların, ilimsiz cahillerin, ehli sünnet dışı insanların söylediği söylemlerin hepsi Yahudilerin Şiiler üzerinde bize pop pofladığı batıl inançlardır. Onun için ey kardeşlerim, Şia'yı tanımadan asla ve asla Şia hakkında olumlu görüşler içerisinde girmeyin.
تكوين رافضي، وأن يجهر البعض بسب الصحابة ويروح ويجيء آمنا هكذا. هؤلاء عقيدتهم مختلفة تماما عنا، لا يؤمنون بكتاب الله ولا برسول الله، يؤمنون بالأئمة، بالشرك، بالكفر، بالزندقة، بالإلحاد، دين مختلف. اليوم بالصوت والفيديو يا أخوانا الأمور واضحة. نصر من الله. بيعت هنا في قطاع غزة مختومة، ختم السلطة الفلسطينية. نصر من الله. هذا أحمد نجاد. هذه الكتب يا أخواننا كتبت بأسلوب أدبي خطير جدا، اللي بقراها بقول بس الزهد، تقشف، البيوت البسيطة. عقيدتهم تختلف يا أخواننا، أهدافهم تختلف، ديانتهم تختلف عنا. بده يعلن سب الصحابة بحماية السلاح. في العراق، في سوريا، في اليمن، في لبنان، في كل مكان يقتلوننا. كيف المعادلة هذه؟ يعني هذه طواقي، طواقي تباع في غزة كانت، لأنه لزوم الشغل لازم ملابس يا حسين. هذه طواقي تباع يا حسين يا إخواننا. في واحدة من الصحف يقول بفضل الثورة الخمينية والحرب ألفين وستة استطعنا أن ندخل التشيع إلى بيوت الفلسطينيين.
أحبك يا حاج قاسم. من فلسطين إلى الجمهورية الإسلامية، شكرا إيران.
هذا الحقيقة.
شكرا لكل أولئك، وعلى رأسهم جمهورية إيران الإسلامية التي لم تبخل علينا بالمال وبالسلاح وبأمور أخرى.
Hamas bir açıklama yapmış. İsmail Haniye demiş ki Allah razı olsun, İran olmasaydı biz bunu başaramazdık. Eğer İran size bir destek vermişse karşılığını da fazlasıyla almıştır. İran bugün özellikle Mescid-i Aksa ve Kudüs konusunda Ehl-i Sünnet ve Cemaat dünyanın dört bir yanında sokaklara döküldü. Bütün şehirlerde, her yerde Mescid-i Aksa için gösteriler ve eylemler yaptılar. Düşünün ki laik Kemalist Türkiye Cumhuriyeti bile tepkisini ortaya koydu. İç işleriyle, dış işleriyle, televizyonları ve basınlarıyla. Ama çok garip bir şey, hiçbir İran'daki televizyon, aynı keza hiçbir basın ve yayın Mescid-i Aksa ve Kudüs ve Filistin'deki kıyamdan ve direnişten bahsetmedi. Hiçbir şekilde resmi bir ağızdan İranlı bir yetkili çıkıp da İsrail'e bir kınamada bulunmadı. Hiçbir şekilde Birleşmiş Milletler'de orada burada hiçbir faaliyet yürütmedi. Ağızlarını da atma, açmadılar. Hiçbir şey konuşmadılar ama Şiileştirdikleri köpeklere tweet attılar, dediler ki siz başlayın propagandaya, siz gene bizi şirin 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 gösterin de biz eski o iki bin öncesi Müslümanları nasıl aldatıyorsak, nasıl kandırıp da Şiiliği, vahdeti, ümmeti, ümmetçilik ayakları yapıyorsak o sürece geri dönelim yaptılar. Ve ben bakıyorum ki ahmak ve ilimsiz insanlar sosyal medyada Allahu Ekber, İran olmasaydı Mescid-i Aksa olmazdı. Vallahi billahi tallahi İran'ın politikaları ve siyaseti sayesinde ve bizim işbirlikçi yöneticilerimiz yüzünden Mescid-i Aksa ve Kudüs etrafında o topraklar, o, o Filistin halkının toprakları küçüldü de küçüldü, küçüldü de küçüldü, küçüldü de küçüldü. Sanki Gazze çok büyük bir alandır. Gazze topu topuna Bakırköy kadar bir alan. Bakırköy kadar ya. O kadar bir alandan bahsediyoruz. Orada iki milyon iki yüz bin üzerinde mazlum mustazaf sıkıştırılmış. Hepsi ehli sünnet ve cemaat. Ama zaferi Şiiler üstlenmeye çalışıyor. Hamas'taki Müslüman ehli sünnet olan gençler direndi. Kudüs ve etrafında gene Şafii mezhebine mensup Müslüman ehli sünnet ve cemaat gençler direndi. Garip bir şey. Allah onun iki yakasını bir araya getirmedi. Rezil rüsva etti. Kasım Süleymani Efendi de bizim kahramanımız ilan edilmeye çalışılıyor. Sakın bu oyunlara gelmeyin. Bunlar geçmişte kanımızı akıttılar. Akıttıkları zaman zerre miskal vicdan azabı duymadılar. Hatta ben Ali Hamenei'nin bazen fetvalarına, söylemlerine rastlıyorum. Müslüman Katlu, katlu kuştuna Belluci diye bir fetvası vardı. Orada kafir Belluciler, Suni kafir Belluciler deyip de Belluci halkıyla savaşmanın, onları öldürmenin bizzat farz olduğunu, helal ve meşru olduğunu söyleyen adam. Aynı keza onların IŞİD ortaya çıktığı zaman, Daesh ortaya çıktığı zaman Suriye ve Irak'taki alimlerinin ve İran'daki alimlerinin Sunilerle savaşmak vaciptir. Onlar Hazreti Hasan ve Hüseyin'in katilleridir, İmam Ali'nin katilleridir. Onlar tarih boyunca Ehl-i Beyt'e ihanet ettiler. Onlar Yezid'in askerleridir, İsrail uşaklarıdır. Onları öldürün diye diye yırtınmadılar mı? Emin Güneş denilen o Şii e, Suriye ve Irak'ta asla İslam Cumhuriyeti Müslümanlarla savaşmadı. Sadece katillerle, Siyonizmin uşaklarıyla, bilmem kuklaları ve köpekleriyle savaştı. Evet, Suriye ve Irak'taki o mazlum ve mustazaflar İran'ın köpekleri, uşakları ve onların trolleriyle mücadele verdi ve cihad ettiler. Emin olun ki Allahu Teala sizin iki yakanızı bir araya getirmeyecek. Ben burada size sadece bir tahlilde bulunayım. Vallahi billahi tallahi bir seneyi bulmaz Suriye ve Irak gene karışacak ve bu sefer oluk oluk akan gene de Şii kanı olacak. Onlar bunun farkında değil. Amerika o bölgeyi boşuna size vermedi. Siz oyuna geldiniz. Siz büyük şeytandınız, o da büyük şeytandı. İki şeytanın çatışmasında ve stratejisinde daha çok entrika çeviren Elbette galip gelir. İran, Amerika size bir oyun oynadı, bölgeyi size bıraktı ki amaç sizin daha çok kanınız akması, daha çok ekonominizin çökmesi, daha çok gücünüzü kaybetmenizdir. Onun için ben buradan bütün kardeşlerime sesleniyorum. Kürt olsun, Türk olsun, Belluci olsun, Faris olsun, ehli sünnet ve cemaat olan veya ehli sünnet ve cemaate inanan hiçbir Müslüman, hiçbir Müslüman Kasım Süleymani bir kahraman olarak görmemeli. Bize göre Kasım Süleymani tetikçidir, katildir, canidir. Kadın ve çocukların Halep'te, Rakka'da, orada, burada çoluk çocuğun katilidir. Kurduğu stratejilerle açlığa mahkum edilen, kedi köpek yemeye mecbur bırakılan, sonra da sürgün edilip öldürülen mazlum ve müstazaf Suriye halkının katilidir. O üç Yahudi bile öldürmedi. Üç Yahudinin bile katili değildir. Ama o Allahu Teala onun iki yakasını bir araya getirmesin. Yarım milyondan fazla ehli sünnet ve cemaat olan çoluk çocuğun, kadının katilidir. Başka bir şey değildir.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.